Amerika Birleşik Devletleri İran'la İsrail arasında ateşkes sağlandığını duyurdu. Ancak o ateşkes sahaya yansımadı. İsrail İran'a saldırarak ateşkesi ihlal etti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump İsrail'i eleştirdi. Onlardan memnun değilim diyerek tepki gösterdi. İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan da İsrail'in ateşkesi ihlal etmemesi durumunda İran'ın da etmeyeceğini söyledi. Kör düğüme dönen ateşkesle ilgili detaylar geliyor şimdi ekranlarınıza.
Amerika Birleşik Devletleri çatışmaların 12. gününde İran'la İsrail arasında tam ve eksiksiz ateşkes konusunda anlaşma sağlandığını açıkladı. Ancak taraflar arasında ateşkes saatine kadar karşılıklı saldırılar sürdü.
İran-İsrail arasında ateşkes ilan edilmeden önce İran, İsrail'e son kez misilleme saldırısında bulundu ve İsrail'in güneyindeki şu an bulunduğumuz Birüssebi kenti hedef alındı. Arkamızdaki binaya bir füze isabet etmesi sonucu ölü ve yaralılar olduğu bildirilirken çevrede de büyük hasar meydana geldi.
İran'ın misillemesinde 4 kişi öldü. İran Devlet Televizyonu yerel saatle 7.30'da ateşkesin devreye girdiğini duyurdu. İsrail de aynı saatlerde ateşkesi kabul ettiğini açıkladı. Ancak İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, operasyonları durdurma ve ateşkes konusunda bir anlaşma yapılmadı. Ateşkes ve operasyonları durdurmakla ilgili son kararı biz ilan edeceğiz dedi. Arakçi'nin bu açıklamasıyla ateşkesle ilgili belirsiz bir tablo ortaya çıktı. İran, İsrail'in yerel saatle 9'a kadar saldırılara devam ettiğini açıkladı. İsrail ise İran'ın yeni bir füze saldırısı başlattığını iddia etti. İsrail ordusuna İran'a yoğun saldırı düzenlenmesi talimatı verildi. Ancak İsrail'in iddia ettiği gibi İran'ın füze fırlatmadığı ortaya çıktı. İsrail'de bir patlama yaşanmadı. Karşılıklı suçlamaların ardından Trump bile İsrail'e tepki göstermek zorunda kaldı. TRT Haber muhabiri Tuna Şanlı'nın sorularını yanıtlayan Trump, ateşkesin İsrail tarafından ihlal edildiğini doğruladı.
What is your next step?
I don't like the fact that Israel went out this morning at all, and I'm going to see if I can stop them. So as soon as I get away from you, I'm going to see if I can stop them.
Trump, İsrail'in anlaşmayı yapar yapmaz bozduğunu ve İran'a bomba yağdırdığını söyledi. İsrail'den memnun değilim. İsrailli pilotlar hemen evlerine dönmeli dedi. Ancak Trump'ın açıklamasına rağmen o pilotlar dönmedi, İsrail aynı saatlerde Tahran'a yönelik geniş çaplı saldırı başlattı. İsrail Ordu Radyosu, Tahran yakınlarında bir radar tesisinin imha edildiğini öne sürdü. Bunun üzerine Trump'ın Netanyahu ile görüştüğü açıklandı. İsrail'den yapılan açıklamada görüşmenin ardından Tel Aviv'in Tahran'a yeni saldırıdan kaçındığı duyuruldu.
رابطه داشتیم، ما نمی‌خوایم.
Gelişmelerin ardından İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan da İsrail ateşkese uyarsa biz de uyarız açıklamasında bulundu. Tahran'ın müzakerelere hazır olduğunun altını çizdi.
رژیم نامشروع.
Katliamcı İsrail'in İran'ı vurmasıyla başlayan karşılıklı saldırılar iki tarafta da yıkıma sebep oldu. Karşılıklı saldırılarda İran'ın nükleer tesisleri hedef alındı. İsrail'in stratejik konumları vuruldu. İlerleyen süreçte bu saldırılara Amerika Birleşik Devletleri de dahil oldu. İran'sa Amerika Birleşik Devletleri'nin Katar'daki üssünü vurarak yanıt verdi. Tüm bu yaşananlar boyunca Orta Doğu'da gerilim hiç düşmedi. Süreç boyunca neler yaşandı? Gelin izleyelim.
Tarihler 13 Haziran'ı gösterdiğinde gece saat 2.30'da İsrail İran'a saldırdı. Önce başkent Tahran, ardından Tebriz, İsfahan, Kirmanşah, Kum, Loristan ve Hemedan. İsrail askeri noktalar ve nükleer tesisleri 200'den fazla savaş uçağıyla hedef aldı. İran Genelkurmay Başkanı, Hava Kuvvetleri Komutanı ve Devrim Muhafızları Komutanı hayatını kaybetti. 20 üst düzey komutan da saldırılarda öldü. İsfahan kentindeki Natanz uranyum zenginleştirme tesisi de vuruldu. 10 nükleer bilimci İsrail tarafından öldürüldü. İran dini lideri Hamaney, İsrail kendine acı son hazırladı, bununla yüzleşecek dedi ve İran ilk füze dalgasıyla İsrail'e cevap verdi. Başkent Tel Aviv'de birçok nokta vuruldu, patlamalar yaşandı. Füzelerden biri İsrail Savunma Bakanlığı'nın çok yakınına isabet etti. Sonraki süreçte İsrail, Tahran'da petrol deposuna ve İran Savunma Bakanlığı'na, İran Devlet Radyo ve Televizyon binasına, Kirmanşah'taki Farabi Hastanesi'ne, Kızılay binasına, İmam Hüseyin Üniversitesi'ne ve Payam Havalimanı çevresine saldırılar düzenledi. İsrail'in saldırılarında 600'den fazla İranlı hayatını kaybetti. İran'da İsrail'in saldırılarına karşılık verdi. Hayfa'da bir petrol rafinerisi, Aşdod'da elektrik santrali, Batyam'da 14 katlı bina, Mossad karargahı, İstihbarat Birimi Aman'ın binası, Ramatgan'daki borsa binası, Birisöbi'de çok sayıda teknoloji şirketi hedef alındı. İran kaynakları ayrıca İsrail'e ait 4 savaş uçağıyla çok sayıda İHA ve SİHA'nın da düşürüldüğünü duyurdu. Çatışmalara 10. gününde ABD de dahil oldu. Fordo, Natanz ve İsfahan nükleer tesisleri hedef alındı. ABD'nin ardından İsrail de İran'a saldırdı. Tahran'daki Evin hapishanesiyle devrim muhafızlarına ait bir karargah vuruldu. İran ilk kez çok başlıklı Hayber füzesini de ateşledi. Tel Aviv, Hayfa ve Nes Ziyona şehirleri vuruldu. Tahran yönetimi ABD'ye zafer ilanı adını verdiği bir füze saldırısıyla cevap verdi. ABD'nin Katar'daki hava üssünü vurdu. Üsse 6 füze fırlatıldı. ABD'nin İran'ın nükleer tesisine vurduğu füzelerle eşit olduğu ifade edildi. Saldırıların 12. gününde de ateşkes açıklamasına rağmen karşılıklı saldırılar sürdü.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail ile İran arasında mutabakatı memnuniyetle karşıladığını söyledi. Tüm tarafları ateşkese tam riayet etmeye davet ediyoruz dedi. İsrail'in pervasız saldırganlığının durdurulması için küresel aktörleri tedbir alınmazsa bedelini bütün dünya öder sözleriyle uyardı. Lahey'deki NATO zirvesi öncesinde Ankara'da konuşan Cumhurbaşkanı, Gazze'de bir an önce insani yardımların önünün açılması gerektiğini de vurguladı.
Bölgede ateşkesi
Gazze'de insani yardım bekleyenler katliamcı İsrail'in hedefi olmaya devam ediyor. Saldırılarda 56 Filistinli daha hayatını kaybetti. Son bir ayda yardım bekleyen Filistinlilere yönelik saldırılarda katledilenlerin sayısı 467'ye yükseldi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği de İsrail'in gıdayı bir silah olarak kullanmasını savaş suçu olarak niteledi.
Gazze'de insani yardım noktaları ölüm tuzaklarına dönüşüyor. Soykırımcı İsrail, Selahattin Caddesi, Netzarim Koridoru ve Refah'ta yine yardım kuyruğunda bekleyenleri hedef aldı. 50'den fazla Filistinli hayatını kaybetti, 197 kişi de yaralandı. Son bir ayda yardım bekleyen Filistinlilere yönelik saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı 467'ye, yaralı sayısı da 3602'ye yükseldi. Katliam ordusu Gazze'nin birçok noktasında evleri ve çadırları da bombaladı. 20'den fazla kişi öldü. İsrail aynı zamanda açlığı da silah olarak kullanıyor. Gazze'liler saldırı altında bir ekmek ve bir kap yemek için aylardır mücadele veriyor. Filistinli baba çocukları için çöpte yiyecek aradı. Bu kız çocuğunun da yemek kazanının dibini sıyırması yürek burktu. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği de Gazze'de bu tabloya dikkati çekti. İsrail'in gıdayı bir silah olarak kullandığını vurguladı. Bu bir savaş suçudur dedi. Gazze'de aylardır süren gıda eksikliği uluslararası yardım çağrılarına rağmen giderilebilmiş değil. İsrail'in geçiş noktalarını kapatması ve yardım konvoylarını engellemesi sonucu bölge halkı her geçen gün daha da ağırlaşan bir insani felakete sürükleniyor.
Soykırımcı İsrail ordusu Orta Doğu'ya huzur vermiyor. Belli aralıklarla farklı ülkelere farklı bahanelerle saldırılar düzenliyor. Bölgede akan kandan sorumlu olan İsrail'in son 2 yılda Orta Doğu'da düzenlediği saldırılardan derlediğimiz haberimizi getiriyoruz şimdi ekranlarınıza.
Durmuyor, saldırıyor, müdahale ettiği her yerde acı ve yıkım bırakıyor. İsrail, Orta Doğu ülkelerini tehdit etmeye devam ediyor. 7 Ekim 2023'ten bu yana Filistin'de 56 binden fazla kişiyi dünyanın gözü önünde katletti.
Gazze şeridini havadan ve karadan vurmaya devam ediyor. Evler, hastaneler, ibadethaneler ayırt etmeksizin her yeri bombalıyor, enkaza çeviriyor. Filistin saldırılarının ardından 8 Ekim 2023'te Lübnan'a da saldırı düzenleyen İsrail güçleri yaklaşık 4000 kişiyi öldürdü. Yaşamını yitirenlerin çoğunluğunu kadınlar, çocuklar ve sağlık görevlileri oluşturuyor. İsrail bombardımanı nedeniyle Lübnan'da 600 binden fazla kişi yerlerinden edildi. 27 Kasım 2024'te yürürlüğe giren ateşkese rağmen İsrail saldırılarını sürdürüyor, ateşkesi ihlal ediyor. Orta Doğu'da akan kandan sorumlu olan İsrail, Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinin ardından 8 Aralık 2024'te ülkenin çeşitli noktalarına saldırılar gerçekleştirdi. Onlarca sivil hayatını kaybetti. Altyapı ciddi zarar gördü. Askeri varlığını sürdüren İsrail, 1974'te imzalanan ateşkesi burada da ihlal ediyor. Yemen'e de sık sık saldırılar düzenleyen İsrail, ülkenin en önemli noktalarını hedef aldı. Hudeyde Limanı, Bacil Beton Fabrikası, enerji ve petrol tesisleri, Sana Uluslararası Havalimanı dahil birçok noktayı vurdu. Saldırılarda onlarca kişi hayatını kaybetti. Soykırım ordusu son olarak İran'a gözünü çevirdi. İran'ın nükleer silah geliştirdiğini iddia ederek hava saldırısı başlattı. Aralarında 10 bilim insanının da bulunduğu 600'den fazla kişiyi öldürdü. Yerleşim yerleri dahil televizyon binası ve hastane gibi önemli alanları vurdu. Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren İsrail, uluslararası tepkilere rağmen durmuyor. İnsan hakları, uluslararası hukuk ve ülkelerin bütünlük sınırlarını çiğniyor.
İsrail ile İran arasındaki ateşkes haberlerini borsa yükselişle karşıladı. Altın ve petrol fiyatlarında hızlı geri çekilme görüldü. Peki bundan sonrası için beklentiler ne yönde? Yatırımcı ne yapmalı? Cevaplar haberimizde.
Küresel piyasalar İran-İsrail savaşına dair ateşkes haberiyle pozitif ivmelendi. BIST 100 endeksi %3'ün üzerinde yükselişle açıldı. Endeks 9440 puanı test etti.